Nokta T V'den herkese merhaba. Türkiye gündeminde ön sırada önemli bir dış politik gelişme var. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beş olaylarının yıl dönümüne ilişkin yapacağı bir konuşmada bin dokuz yüz on beş olaylarından soykırım ifadesini kullanarak bahsetmesi bekleniyor. Şu sıralar bu açıklamanın e, yapılacağı belirtiliyor ve biz de bu konuyu e, çeşitli yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Şu anda da emekli Tümamiral Doktor Deniz Kutluk'la konuşacağız. E, bu meselenin tarihsel arka planını soracağız kendisine. Sayın Kutluk, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Teşekkür ederim. Şimdi bin dokuz yüz on beş olaylarının yıl dönümünden soykırım ifadesini kullanarak bahsederse Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, bunun çeşitli açılardan Türkiye'nin dış politikasına etkisi olacağı muhakkak. Peki bu tarihsel arka planına bakarsak e, neler var? Mesela bin dokuz yüz seksen bir yılında dönemin başkanı Ronald Reagan'ın da bu ifadeyi kullandığı belirtiliyor ve bazı uzmanlar da aslında soykırım terminolojik olarak uluslararası literatüre bin dokuz yüz kırk altı yılında girdiği için Türkiye'ye müeyyide yönünden bir etkisinin olmayacağını belirtenler de var. Biden bu ifadeyi kullanırsa ne olur, kullanmazsa ne olur? Buna geçmeden önce bu tarihsel arka plana dair siz neler söylersiniz?
Evet, e, önce son sualinizi kısaca yanıtlayayım. Hiçbir şey olmaz. E, sonuçta Türk-Amerikan e, dış politikası e, artık karşı karşıya gelmiştir. Çıkar odaklıdır. Stratejik işbirliğinden minimal seviyeye düşmüştür. E, Türkiye-Amerika ile ilişkilerini e, son açıklamalarda bu yöndedir. E, karşılıklı çıkarların örtüştüğü alanlarda yapmak üzere yaklaşım içindedir. Dolayısıyla e, bir devletin başkanının ağzından çıkanlar ancak o devletin milletini ilgilendirir. Bizi ilgilendiren bir yönü aslında olmaması gerekir. Ancak Amerika'nın bu noktaya nasıl sürüklendiğine bakmak gerekirse tabii söyleyecekler var. E, her şeyden önce bu Osmanlı'nın sadık e, milletlerinden olan Ermeni, e, Ermeni toplumu, Ermeni inançındaki millet kısmı, e, diğerleri de vardı elbette. E, Osmanlı'nın çözülme döneminde biliyorsunuz e, milliyetçi akımlar tarafından kullanıldı ve Osmanlı'yı parçalamak isteyenler tarafından kullanıldı ve onlara ümitler aşılandı, e, bağımsız yaşamaları imkanları e, sağlanacağı duyguları aşılandı. İşte bu arada e, bin sekiz yüz seksen yedi Hınçak, bin sekiz yüz doksan yedi doksanda Taşnak Partileri kuruldu ve bunlar e, diaspora dediğimiz bugünkü e, ve Kaliforniya'da yoğun olarak yerleşmiş olan kitlerin de aslında çekirdek örgütlenmesini e, sağladılar. E, bin dokuz yüz on beş, e, bin dokuz yüz on beşe gelindiğinde bir yandan Çanakkale Savaşı yapılırken bir yandan Doğu'da isyan eden Ermeniler Osmanlı içerisinde Rusya ile e, ittifak halinde hareket etmeye başladılar. Her ordu kendi içinde isyan edenleri tasfiye eder.
E, Osmanlı tabii ki tasfiye etmek mecburiyetine kaldı. Ama onlar daha evvel davranmışlardı. Van'da büyük katliamlar yapmışlardı. Bunun üzerine Osmanlı yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beşte İstanbul'daki e, Ermeni komitelerini derdest etti ve iki yüz otuz beşini tutukladı. Aslında e, aslında soykırım günü dedikleri bugünün e, anımsanması oluyor. Yani e, can veren e, Osmanlı vatandaşlarının e, anımsanması değil, orada bu savaşta e, hayatını yitirenlerin anımsanması değil, İstanbul'da kapatılan Ermeni komitelerinin kapatılma günü, gününün, yani yılanın başının kapatıldığı dönemi aslında anımsıyorlar. Sonra üzücü olaylar yaşandı, e, çok ölümler oldu. Osmanlı içinde savaşan bir isyancı grupla mücadele etmek zorunda kaldı. Bunun tedbirleri içerisinde onları savaş bölgesine uzaklaştırmak vardı. Bir tehcir yasası çıkardı. Gayet kapsamlı bir yasayla onları Osmanlı'nın savaş yapılmayan bölgelerine uzaklaştırdı. Yaklaşık beş yüz bin kişiden bahsediyoruz. Ve bunların e, aşağı yukarı üç yüz elli dört yüz bin geri döndü Mondros Mütarekesi'nden sonra. Ortada iddia edilen, sayısal olarak iddia edilen rakamlar e, son derece abartılıdır. E, genç bir tarihçi olan Toynbee'nin daha sonra itiraf ettiği gibi propaganda savaşının mekanizmasıdır. E, Ensiklopedia Britannica'da bin dokuz yüz, e, bin dokuz yüz otuzlardaki yayınlarında bu kayıpları Toynbee'nin bulduğu rakam olan altı yüz bindeyken bin dokuz yüz altmışlara geldiğinde gene Ensiklopedia Britannica bu rakamı bir buçuk milyona çıkarmıştır. Arada olan nedir? Gerçekler aynıdır. Değişen nedir? Değişen Batı'nın siyasi propaganda aracına e, değirmenine su taşımak gerekiyordu. Bunlar çalışmıştır. Ancak artık enformasyon çağında yaşıyoruz. Tarihsel süreçleri gizlemek veya e, alıp başkasına çamur atmak, onun yüzünü sıvamak e, mümkün değildir, tutmaz. Bundan sonra sadece gerçekler konuşur. Algılar geçmişte konuştu, o zaman enformasyon çağında değildik. Yanlı yayın organları, kontrollü yayın organları siyasi sebeplerle mekanizmalar yaratmak için, kaldıraçlar yaratmak için Türkiye'ye karşı bunu kullandılar. bin dokuz yüz yetmiş üçten de bin dokuz yüz seksen altıya kadar diplomatlarımızı ve Türk tesislerini yurt dışında şehit ederek, zarar vererek bir mücadele içine girdiler. Sonra da yerini P K K'ya devrettiler. Yani aslında Türkiye'yi zayıflatmak için kullanmakta olan mekanizmalardan birini konuşuyoruz. Buna karşılık Amerikan Başkanı bu gerçekleri bilerek veya bilmeyerek soykırım olarak anımsasa ne olur? Soykırım olarak değil de ona dolaylı bir ifadeyle anımsasa ne olur? Bence hiçbir şey olmaz. Ama şu olur.
Türkiye'de Büyük Millet Meclisi tarafından benzer şekilde gerçekte tarihte yapılmış Amerikan soykırımlarını ele alma fırsatını bulur. Bence bu gecikmiş bir adımdır. Türkiye bunu hazır bulundurmalıdır. Kızılderililerden başlayarak, yani yirmi milyon Kızılderili'den başlayarak, sonra Vietnam Savaşı'ndaki iki buçuk milyon Vietnam'ın hayat kaybına devam ederek, sonra Irak'ta, sonra diğerlerinde Amerikan soykırımlarını bence ele almalıdır. Bu bir soykırım asla değildir. Hukuki olarak dediğiniz gibi soykırım Birleşmiş Milletler'den sonra çıkan bir yasanın tabiridir. İkincisi, ortada soykırım olsaydı giden ve geri gelen olmazdı Osmanlı topraklarına Mondros Mütarekesi'nden sonra. Kurtuluş Savaşı bittiği zaman da hala Osmanlı, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarındaki Ermeniler de olmazdı. Halbuki biliyoruz ki sadece Kilikya bölgesinde on bin ile otuz bin arasındaki sayı Fransız ordusu ile Türkiye'ye karşı savaşmış. Kurtuluş Savaşı'nda Ermeni vardı. Savaş bitiminde de dört yüz bin civarında Ermeni hala orada yaşıyordu. Siz bir soykırım yapıp da bunun bir kısmını yok edip öbür kısmını yok etmemek diye bir ayrım herhalde gözetmezdiniz. Zaten çıkan yasaya bakıyorsunuz, tehcir yasasına bakıyorsunuz. İçinde iaşe, ibate, yol güvenliği, iş kurmaları için teknik araç, maddi kaynak, her türlü konforlarını sağlayacak ama savaş bölgesinde bunları yapacak bir yapıda olduklarını görüyorsunuz. Dolayısıyla ortada soykırım yapıldığına dair hiçbir iddia tutarlı değildir. Bu sahtekarlığın daha fazla kullanılması artık uluslararası politikada kaldıraç rolünü de kaybetmiştir. Çünkü iletişim çağındayız, bütün gerçekler gözüküyor. Türkiye ne önermiştir? Türkiye şunu önermiştir. Gelin bir komisyon kuralım, tarih komisyonu kuralım. Bu işlere birlikte bakalım. Açın arşivlerinizi, bizim arşivlerimiz zaten açık demiştir. Ama bu cevap, yanıt bulamamıştır. Buna rağmen birçok Amerikan tarihçisi, birçok tarafsız tarihçi bu konuda çok ciddi yapıtlar yazmışlardır. Bugün bugünkü Cumhuriyet Gazetesi'nin ikinci sayfasında da bu konuda çok takdire şayan üç makaleyi e, okumak mümkündür e, değerli yazarlar tarafından.